Merhaba arkadaşlar. Bu videoda GitHub'a yanlışlıkla gönderilen bir commit nasıl iptal edilir, nasıl geri alınır, tamamen silinmek üzere bundan bahsedeceğim. Şimdi kodumuzun içinde bir yeri yanlışlıkla silelim, kaydedelim. Bu yanlışlıkla sildiğimiz kısmı GitHub'daki repository'e repository'e push yapalım. Önce commit edelim, yanlış commit ismiyle. Daha sonra bunu master'a gönderelim. Şimdi yanlış commit'imizi yaptık. Daha sonra yanlış olduğunu anladık. Burada bakın, burası bizim GitHub'daki repository'miz. Buraya bakın, yanlış commit geldi. Buradaki beş commits, five commits diyen yere tıkladığınızda, linke tıkladığınızda yaptığınız commitlerin listesini göreceksiniz. Bu bizim şimdi gönderdiğimiz commit. Ve bunu geri almak istiyoruz. Bunu buradan komple silmek istiyoruz. Çünkü eğer bunun üzerine commit yapmaya devam edersek e, bunun içinde gönderdiğiniz, diyelim bir e, sensitive e, bir bilgi gönderdiniz, göndermemeniz gereken A P I key olabilir, bir şifre olabilir. Göndermemeniz gereken bir şeyi kodun içinde gönderdiğinizi anladığınızda e, bu commit'i geri almanın, buradan tamamıyla silmenin e, bir yolu var. Şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şu anda e, git status dediğimizde bakın, nothing to commit, e, en son gönderdiğimiz şekliyle e, uygulamamız duruyor. Burada önce yazacağımız kod bizim e, local'daki repository'yi bir commit geriye alacak. Yani commit'i önce e, local'dan silecek. Kodum, e, komutumuz şu arkadaşlar: git reset tire tire hard, daha sonra büyük harflerle head tilde bir. Bu kod arkadaşlar bizim lokalde en son yaptığımız commit'i e, lokalden siliyor. Ancak GitHub'da henüz e, o commit e, duruyor olacak bunu yaptığımızda. Buradaki bir ise arkadaşlar bizim kaç tane commit geriye gitmek istediğimiz. Eğer burada bakın yanlış commit bir, eğer bu ikisini birden silmek istiyorsanız burayı iki yapabilirsiniz. Üçünü birden silmek istiyorsanız orayı üç yapabilirsiniz. Ama biz bir commit geriye gitmek istediğimiz için bir yazacağız. Ee, bu kodu, komutu çalıştırıyorum. Bakın şu anda ne dedi? Head is now at e, buradaki router created diyor. Yani biz aslında router created e, commit'ini, bu e, commit'i birinci yapmış olduk. Bakın buradaki kod F altmış on dokuz F sekiz buradaki e, koda eşit. Şimdi esas e, yapmamız gereken bu yaptığımız commit e, geri alma işlemini GitHub'dan da yapmak. Şu anda yenileyelim, bakın yanlış commit burada duruyor. Şimdi o commit'i de e, geri alacağız e, ve onun nasıl yapıldığını göstereceğim. Aslında çok basit. Normal git push origin master diyoruz ancak master'dan önce bir tane artı koymamız gerekiyor arkadaşlar. Bu da e, force update yapıyor. Yani normalde bakın artısız göndermeye çalışalım.
Böyle bir hata alacaksınız. Çünkü sizin e, local'daki branch'inizin e, e, head'i, yani en son geldiği yer uzaktaki e, repository'dan daha geride. Dolayısıyla bunu yapmayacak ama siz bunu yapmak istiyorsunuz. Çünkü o commit'i oradan silmek istiyorsunuz. O yüzden git push origin master'daki master'ın önüne bir tane artı koyacaksınız arkadaşlar. Bunu yaptığınızda force update yapmış oluyorsunuz. Bakın e, burada force update olarak geldi. Hata vermedi bu sefer. Şimdi geri gidelim repository'mize ve commit kısmını yenileyelim. Gördüğünüz gibi yanlış commit ekrandan gitti arkadaşlar. Bu şekilde bu arada sildiğimiz kısımda geri geldi buraya. İlk e, ilk git reset head, e, hard head yaptığımızda buradaki sildiğimiz kod da geri gelmiş oldu. Böylelikle hem lokaldeki repoyu hem de uzaktaki repoyu en son commit'ten tamamıyla temizlemiş olduk. Eğer bir yanlış e, göndermemiz gerek göndermememiz gereken bir bilgi gönderdiysek e, veya bir şifre, bir A P I key e, gönderdiysek reponun içerisinde bu şekilde geri alma imkanımız var. E, böylece kısa bir video yapmak istedim arkadaşlar. E, görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.